Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Bir son dakika gelişmesini aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'ye girmeye çalışan PYD PKK'lı teröristler Suriye sınırında yakalandı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde Suriye'den Türkiye'ye girmeye çalışan terör örgütü PYD PKK mensubu teröristler yakalandı. Teröristlerin Suriye'den Türkiye'ye girme teşebbüsünde bulunacağına yönelik istihbarat üzerine sınır hattındaki önlemler artırıldı. Ekipler PYD PKK üyesi olduğu tespit edilen teröristleri sınır hattında yakaladı. Sağlık kontrolünden geçirilen teröristler ifadesi alınmak üzere ilçe jandarma komutanlığına götürüldü. Emniyet güçlerinden ismini vermek istemeyen bir yetkili yakalanan teröristlerden birinin Ermeni asıllı olduğunu belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyoruz.